Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Evet, şöyle söyleyeyim. İlk gördüğüm, beklediğiniz bir haberiniz var. Gözünüz kulağınız yolda gibi, sanki böyle bu haber biraz gecikmiş ama bu haber inşallah çok kısa sürede kapınızı çalacak diyebilirim. Bir de tekrarlayan bir şey var hayatınızda. Artık bilmiyorum, bir sınav mı, bir sorun, bir kavga, bir tartışma mı ya da bilemiyorum bir anlaşamamayla mı ilgili ama tekrarlanan olaylar var. Artık bu biraz sizi yormuş. Yani burada tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamaktan ya da tekrar tekrar hazırlanıp aynı sınava girmek gibi düşünün. Ya da bir şeyi tekrar tekrar izah etmek, anlatmak gibi düşünün. Bu biraz sizi yormuş diyebilirim. Yani artık kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz. Yani bunu başarmak istiyorsunuz. Artık kendinize bir yol, bir yön çizmek istiyorsunuz. Ve bugünlerde de kendinizi biraz yalnız hissediyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Yani böyle ama yanınızda bilmiyorum böyle bir çocuk gibi de bir şey var. Artık çocuğunuz mu, yeğeniniz mi bilemiyorum. Sanki bir sorumluluk, bir ağırlık, bilmiyorum. Aileden uzaklaşmış gibi mi, çevreden uzaklaşmış gibi mi? Sanki böyle kendinizi birazcık yalnız hissediyorsunuz. Ya da öyle bir şey vardır ki bu yanınızda bir çocuk diyorum. Bu çocuk belki sizin çocuk kalbiniz, belki çocuk ruhunuz, belki anlaşamadığınız bir olayla ilgili kendinizi geri çektiniz. Belki kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bu da olabilir. Evet, bir yolunuz var ama şöyle söyleyeyim. Yolun başında bir çeşme var. Sanki böyle gideceğiniz bir yol, yapacağınız bir iş bereketli olacak. Yolun başında çeşme gördüğüm zaman ben işle ilgili olabilir. Bakın maddiyatla ilgili olabilir. Belki sıkışık bir dönemden geçtiğiniz bir yoldur. Bir rahatlayacaksınız. Bu da olabilir. Bunun gibi şeyler de var. Evet, ikili ilişkilerde biraz karışık. Yani biraz böyle nasıl söyleyeyim, sanki Biraz karışmış. Aşk hayatınızda istediğinizi mi bulamadınız, aradığınızı mı bulamadınız ya da anlaşamadığınız bir kişi mi var, bir sorun mu var, bir olay mı var bilmiyorum ama biraz karışık gördüm. Hani sevdiğinizde ya da ya ben ayrıldım ama önümde yolumda hani başka birisi olabilir mi? İşte belki kafa karışıklığı, belki kimseye güvenmiyorum. Belki aşk hayatınız bununla ilgili karışıktır bilemiyorum ama böyle bir karışıklık var gibi diyebilirim. Evet, aile bir araya gelinecek bir aile toplantısı gibi bir şey var sevgili dostlarım. Yok, bir araya gelme var. Birlikte bir iş mi yapacaksınız? Birlikte kardeşler, akraba, aile. Yani böyle aileyle yapılacak bu toplanma olayında sanki böyle bir şeyi kotaracaksınız. Yani böyle bilmiyorum bir iş, bir maddiyat, bir destek, bir araya gelme gibi olabilir. Belki de bir kız isteme, nişan, bunun gibi hani bilmiyorum bir eşya ile ilgili, taşınma ile ilgili. Yani aile bir araya gelecek ve aileden destek göreceksiniz diyebilirim. Evet, bazı insanların gerçek yüzünü görmüşsünüz bu aralar. Yani böyle hani güvendiğim dağlara kar yağdı denir ya. Hani böyle güvendiğiniz, ya bu beni asla yarı yolda bırakmaz dediğiniz, sanki birisinin böyle gerçek bir yüzünü göreceksiniz. Yani ben bu hayatta demek ki bende olduğu sürece iyiyim. Hayatta olduğum sürece iyiyim. Yani bende varsa iyiyim. Yani benim ihtiyacım olduğunda yanımda hiç kimseyi bulamadım, hiç kimseyi göremedim gibi böyle bir şey, yani bir gerçek bir yüz göreceksiniz. Ama dostunuz, ama eşiniz bilemiyorum, ama arkadaşınız. Belki böyle bir rahatsızlık geçirdiniz. Eşinizden, sevdiğinizden beklediğiniz ilgiyi göremediniz. Kadın ya da erkek hiç fark etmez. Ya da bir iş arkadaşı, dostum dediğiniz bir insandan belki bir ihtiyacınız oldu. Hani ben her zaman yanınızdayım diyen birisidir belki ama yani onun böyle bir gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani bunun gerçekten sizin yanınızda olmadığını, bunu göreceksiniz diyebilirim. Evet dostlarım, iki insan böyle karşı karşıya gelecekler, bir konuşma yapacaklar. Bakın, bu sizinle ilgili bir konuşma olacak. Bir başvurunuz mu var? Halledilecek bir işiniz mi var? Bilmiyorum. Ya da arkanızdan konuşan birileri mi bilemiyorum. Ama sizin hakkınızda böyle bir konuşma olacak. Küçük bir gerginlik, küçük bir gerilim gibi bir şey olacak. Bir de geçmişten sizi hiç aramasını istemediğiniz bir kişinin sizi aradığını göreceksiniz. Yani şimdi bu nereden çıktı dediğiniz bir şey olacak. Yani beni aramasa daha iyiydi. Yani o benim hayatımda iz bırakmadı. Hep bana zarar verdi. Ben onu her seferinde affettim. Her şeyi kapattım. Ama Yani onun araması sizi pek memnun etmeyecek gibi diyebilirim ama geçmişten arayacak olan bir insan var. Evet, bu dışarıda gördüğümüz şeyler de böyle bir para. Dışarıdan gelecek olan maddiyatla ilgili olduğunuz yer değil de bilmiyorum bir iş değişimi, bir ülke değişimi, bir yer değişimi ile ilgili bir maddiyatla ilgili bir konu çözümlenecek. Yani bir para girişi var diyelim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakacağım. Evet, kapınızın önüne, hanenizin önüne büyük bir kısmet geliyor. Bu kısmeti iyi değerlendirirsiniz ya da değerlendirmezsiniz. Bu size kalmış bir şey ama hanenizin önüne gelecek olan bir kısmetiniz var ve bir kişiyi gerçekten çok merak ediyorsunuz. Ne yapıyor, ne ediyor, ne düşünüyor? Hani ya da bana adım atacak mı ya da bir daha onu görebilecek miyim? Hani burada bir özlem var, onu söyleyeyim size, onu merak ediyorsunuz ama biraz da sanki böyle ulaşılmaz bir yerde ya da siz mi hani böyle zincirleri kırdınız, attınız, sonrasında merak ediyorsunuz bilemiyorum. Ama o çok merak ediyorsunuz ve iki tane yan yana gelen kalp var. Eğer kalbiniz boşsa bu yeni bir aşktır. Eğer bir kırgınlığınız, bir küskünlüğünüz, herhangi bir şey varsa da bunun barışması demektir. Çünkü yan yana gelen şeyler var. Bir de adli bir olayınız var mı bilmiyorum. Mahkemeyle ilgili böyle güzel haberler alacaksınız. Yani böyle bir soruşturma, bir ceza, bir bilmiyorum böyle mahkeme işleriyle ilgili, devlet kapısı demiyorum bakın, direkt mahkemelerle ilgili bir sorunuz varsa, bir alacak verecek, bununla ilgili güzel haberler alacaksınız diyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.